Gurbet elde yollara düştüm, içim hep yanar. Aynı gökyüzü ama hiçbiri ev gibi olmaz. Geceler uzun, sessizliğin sesi var. Kalbimde memleket, cebimde bir avuç azar. Gurbete çıktım, bavulumda umut, biraz cesaret, biraz da çocukluk. Yabancı sokaklar konuşmaz benimle, her adımda gurbet büyür içimde. Dilini çözersin de gönlün çözülmez. Kahvede gülüş var ama aynısı dönülmez. Ana sesi gelir kulağıma rüzgarla, dayan evlat der gibi uzak diyarlardan.
Yıllar geçti, yüzümde izleri, her gün savaş ama kimse bilmedi. Gurbeti yaşayan anlar derdimi, köksüz kalmak en ağır yüklerden biri. Gurbet elde yollara düştüm, içim hep yanar. Aynı gökyüzü ama hiçbiri ev gibi olmaz. Geceler uzun, sessizliğin sesi var. Kalbimde memleket, cebimde bir avuç azar.
Dostun az olur, sözün ağır, para kazanırsın ama zaman pahalı. Her telefon çalınca yüreğim sıkışır, İyi misiniz demek bile içimi kırışır. Bayramlar geçer, sofran eksilir, kokusu sinen o ev asla silinmez. Dönmek istersin ama hayat tutar, gurbet bir zincir, çözmek de yorar.
Bir gün dönerim belki o taş sokaklara, adımı bilir rüzgar, çocukluğum saklar. Gurbet insana çok şey öğretir ama en çok da ev deyince gözlerinin dolmasını.